Demek istersen piknik yapmak için Gustav'la izolasyon noktasında buluşacağız. Orada kimse çığlıklarını duyamaz. Şaka yapıyorum. Aa Bayan Diaz, çok zayıflamışsın. Gustav, Gustav, Şimdi pastanı ve öyle her şeye de burnunu sokma. Köfte, köfte, i̇zolasyon köfte! İzolasyon noktası. İşte senin fenvenin. Sizi şişmanlatmam gerek. yermeyecek. Titrit onları yiyecek. Ah, gereğ. Peki kaçamazsın. Miyuya da geçen uğraşıyor. O ormanda köfte yemeye gidelim. Ormanda köfte yemeye gidelim. Ormanda <laughs> köfte yemeye, ormanda. yemeye, ormanda. Gustav, bize söylediğin kişi olmadığından kesinlikle eminim. <laughs> Bu doğru, ben bir yalancıyım. Yani burada Diaz'ları yemeği planladığını itiraf ediyorsun, öyle mi? Evet, evet, evet. evet. Öyle? Hayır, onları <laughs> yemek istemiyorum. Ama dedin ki... Yani ben İskandinavyalı değilim. Gerçek adım Gustav değil Charlie Booth ve geldiğim yer Bakersfield, köyüm. <laughs> Orayı kimse bilmez. <laughs> yaşadığım yerde sıkıcı bir topluluğun içindeki sıkıcı yüzlerden biriydim. Hiç benim gibi yetenekli birine göre değildi. Peki ya telefon görüşmeleri, balta, yaptığın köfteler? Şey, telefonla kasaba aradım ama açmadı. Ben kasap, mesajınızı bırakın. Dostum benim, acil ete ihtiyacım var. Balta da ziyafete kullanılacak odunları kesmek için mi? Köftelere gelince, hayalim bir şef olup Bakersfield köyünde baharatlar ve çeşimler kullandığım bir restoran açmak. Yaşasın! Yaşasın. Bu yüzden oradan kaçıp Diyazların yanına taşındım. İyi de uyurlarken Diyazları niye ölçüyordun? Aa, aa... <gülüyor> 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 Star bu ne güzel sürpriz. Gelmişsin. Evet geldim. Size Gustav'la ilgili söylemek istediğim bir şey var. <gülüyor> <gülüyor> uh-huh